Film yapım ekibi kimlerden oluşur, görevleri nelerdir? Film ekibi ya da diğer adıyla prodüksiyon ekibi, prodüksiyon şirketine bağlı olarak film, dizi, klip, reklam ve benzeri çekimlerin izleyiciyle buluşmasını sağlayan bir çalışma topluluğudur. Tüm çekim aşamalarının arka planında yer alırlar. Bizler onları ekran önünde görmeyiz. Ancak evlerimizde keyifle izlediğimiz tüm dizi ve filmlerin bize ulaşmasını sağlayan ve bunun için büyük emek harcayan profesyonellerdir. Peki arka planda olan bu profesyoneller kimdir ve neler yaparlar? Gelin hepsiyle tek tek tanışalım. Yapımcı. Film yapımcısı filmin çekilmesi için gerekli koşulları sağlar. Yapımcı işi başlatır, koordine eder, denetim yapar ve filmin finansmanı için bütçe sağlar. Tüm birimlerdeki ekip üyelerini işe alır ve dağıtımcıları ayarlar. Bu kadar büyük bir organizasyon sonrasında filmin başından sonuna dek film çekiminin her aşamasında yer alır. Yapım amiri. Yapım amiri yapımın fiziksel durumunu denetler. Personel, teknoloji, bütçe ve planlama gibi filmin zaman çizelgesine ve bütçesine uygun olarak çekilmesinden sorumludur. Aynı zamanda maaşlar, yapım giderleri ve günlük ekipman kiraları gibi günlük bütçenin yönetimine de yardımcı olur. Genellikle line producer'ın altında çalışır ve doğrudan yapım koordinatörünü denetler. Yapım koordinatörü. Yapım koordinatörü yapımın bilgi bağıdır. Ekibin tutulmasından ekibin kiralanması ve oyuncuların ayarlanmasına kadar tüm lojistikten sorumludur. Yapım koordinatörü film yapımının ayrılmaz bir parçasıdır. Yönetmen. Yönetmen filmin yaratıcılık bölümünden sorumlu olmanın yanı sıra içeriğin kontrolü, filmin akışı, oyuncuların yönetimi, filmin çekileceği mekanların seçilmesi, organize edilmesi, kameranın yerleşimi, ışık kullanımı, zamanlama, film müziği ve daha birçok konudan sorumludur. Yönetmen yardımcısı. Yönetmen yardımcısı yapım amiri ve yönetmenle koordineli çalışır. En önemli görevi filmin zamanında ve programa uygun olarak çekilmesini sağlamaktır. Yönetmen, ana oyuncular ve ekibin işlerine konsantre olabilecekleri bir ortamı sağlamak ise en önemli görevidir. Oyuncu kadrosunun ve ekibin çekim programı, ekipman, senaryo ve setin günlük denetiminden ve idaresinden sorumludur. Birinci yönetmen yardımcısı önemli sahnelerde arka plan yönetiminden ya da yönetmenin yokluğunda netleştirilmiş sahnelerin çekiminden de sorumlu olabilir. İkinci yönetmen, üçüncü yönetmen diye yönetmenler artar gider. Hepsinin farklı bir görevi var tabii. Sanat yönetmeni.
Sanat yönetmeni yapım tasarımcısına rapor verir. Yapım tasarımını uygulayan sanatçılarla set tasarımcısı ve set dekoratörü ile her zaman bağlantıdadır. Sanat yönetmeni filmde kullanılan tüm aksesuarların bulunması ve idaresinden sorumludur. Genellikle birçok asistanı bulunur. Makyaj sanatçısı. Makyaj sanatçıları ekranda görünen herkese makyaj uygulayan uzmanlardır. Göğsün üst kısmına, yani yüz, başın üst kısmı, parmaklar, eller, kollar ve dirsekler dahi birçok alanın makyajını sağlar. Görevleri oyuncuların gereken duruma göre daha genç, yaşlı, şişman, hatta duruma göre korkunç görünmelerini sağlamaktır. Saç sanatçısı. Tahmin edebileceğiniz gibi ekranlarda görünen herkesin saçının yapılmasından ve stilinden sorumludur. Makyaj sanatçısı ile paslaşarak çalışır. Saçların güzel, havalı, şık ya da paspal, ihtiyaca göre nasıl olması gerekiyorsa o şekilde olmasını sağlayan kişidir. Kostüm tasarımcısı. Kostüm tasarımcısı ekranda görünen ve oyuncuların giydiği her kostümden sorumludur. Aynı zamanda kostümlerin tasarımı, planlanması, kumaş, renk ve kostümle ilgili diğer tüm konulardan sorumludur. Karakteri anlamak için yönetmenle yakın çalışır ve filmin genel rengini ve havasını elde edebilmek için yapım tasarımcısı ile paslaşır. Görüntü yönetmeni. Görüntü yönetmeni kamera ve ışık ekibinin şefidir. Yönetmenle birlikte kadraj ve ışık konularında kararlar verir. Genelde yönetmen görüntü yönetmenine filmin nasıl gözükmesini istediğini anlatır. Görüntü yönetmeni buna göre doğru ışığı, filtreleri ve kamera ayarlarını seçer. Işık şefi. Işık departmanının şefidir. Bir yapımın ışık planı dizaynından ve uygulamasından sorumludur. Montajcı, kurgucu, montaj. Yönetmenin yardımıyla bir filmdeki çeşitli çekim planlarını bir araya getiren kişidir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki sinema videomuzda tekrar görüşmek üzere.